Yarısı başladı. elli birinci dakikada Galatasaray bir serbest vuruş kazandı. Topun başında Gabriel Sara vardı. Gabriel Sara ceza sahasının boş noktasına doğru güzel bir pas attı diyelim. Çünkü serbest vuruş gibi değil, bayağı pas gibi çat diye bıraktı. Lucas Torreira hafif bir çapraz koşu yaptı. Ters ayağıyla etkisiz bir vuruş yaptı. Top kaleci Erdem'de kaldı. Pozisyon çok müsaitti. Orada gelişine diğer ayağıyla vurabilecek bir oyuncumuz olsaydı Galatasaray iki sıfır öne geçebilirdi diyelim. Maç içerisinde hem Lemina'yı hem Abdülkerim'i özellikle sol taraftan hücuma destek verirken zaman zaman gördük. Lemina yine böyle bir pozisyonda ceza sahasına doğru topu bıraktı. Gabriel Sara vurdu ama kaleci Erdem yine başarılıydı. altmış beşinci dakikada da buna benzer bir pozisyon yaşandı. Bu sefer pozisyonun içinde sol kanatta Abdülkerim Bardakçı vardı. Abdülkerim Bardakçı topu aldı. Şöyle kafayı kaldırdı, bir baktı içeriye net bir pas verdi. Ha, orta olarak gönderdi topu. Osimhen kafayla tak dedi. Bu sezonki ikinci golünü atmış oldu. altmış yedinci dakikada Lemina çıktı, Icardi girdi. Böyle bir oyuncu değişikliği yapıldı. yetmiş birinci dakikada yine Çaykur Rizespor için net bir fırsat kaçtı. Kornerden sonra gerçekleşen karambolde Papanikolaou'sun önünde kaldı. Ya öyle kötü vurdu ki top direğin yanından out'a çıktı. Altı pasın içerisinde Çaykur Rize adına kaçan net bir gol fırsatıydı. Geçen hafta hatırlıyorsanız Torreira baskı yapıp ceza sahası önünde topu kapıp Icardi'ye vermişti. Icardi boş kaleye atmıştı. Bu sefer Galatasaray yetmiş üçüncü dakikada böyle bir gol yedi. Günay Torreira'ya topu verdi. Aslında verirken görüş açısında Torreira'nın hemen arkasında Çaykur Rizeli oyuncunun olduğunu biliyordu. Buna rağmen topu Torreira'ya verdi. Bulzu Bajic, Rizeli futbolcu, Torreira'ya baskı yaptı. Şutunu çekti. Günay kurtardı. Top şöyle sağ çapraza doğru açıldı. Varasinovic topla buluştu. Ayak içi güzel bir plase ile Çaykur Rize'nin birinci golünü attı. Maç iki bire gelmiş oldu. seksen ikinci dakika yine sol kanat, yine Abdülkerim Bardakçı adeta bir sol açık futbolcusu gibi maç içerisinde aksiyon aldı. İyi bir orta açtı. Kaleci Erdem topu yumrukladı, top sekti. Yunus'un önüne geldi. Yunus vurdu ama top dışarıya çıktı. Galatasaray'da oyuncu değişikliği gerçekleşti. Yunus, Sane, Sara çıktı. Yerlerine Jakobs, Kaan, Zaniolo girdi. doksanıncı dakikada da Osimhen çıktı. Yerine yeni transfer, defansa yapılan katkı Singo girdi. doksan artı ikide az önce Galatasaray'ın yediği, bir hafta önce de attığı golün aynısını Galatasaray tekrar attı. doksan artı ikide Çaykur Rize'den Hojer kendi sahasından kaleciden gelen topla çıkış yapmaya çalışırken Salah'ı bir pres yaptı. Topu kaptı. Kaleci de biraz terste kaldı. Sola doğru bıraktığında Icardi güzel bir şekilde topu boş kaleye bırakmış oldu. Kral gene golünü attı. Rams Park'ta aşkın olayımı çaldırmayı başardı. Galatasaray böylece maçı üç bir kazanmış oldu. yüzde altmış beşe yakın topla oynamayla maçı bitirdi. on beş şut çekti, yedisi isabetliydi. iki nokta yirmi iki X G üreterek maçı tamamlamış oldu.